Bolu'da kablolarını onarmak için direğe çıkan işçi, ağaç direğinin kırılması sonucunda yere düşerek yaralandı. Olay, Sağlık Mahallesi 1449. sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bir telekomünikasyon şirketine ait çalışanlar telefon direklerinin kablolarını onarmak için 1449. sokak üzerinde çalışma başlattı. İşçilerden 36 yaşındaki Mehmet K. kabloların bakımını yapmak üzere ağaç direğine çıktı. Bir süre ağaç direk üzerinde işlem yapan Mehmet K. sonrasında ağaç direğin kökünden kırılması üzerinde yere düştü. Ağaç direk ile birlikte yere düşen işçi yaralandı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edilirken Mehmet K. sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesine sevk edildi.